Merhabalar sevgili yengeç burçları ve yükselen yengeçler. Lütfen bu videoyu yükselen burcunuza göre de izlemeyi unutmayın. Çünkü doğduğumuz an haritasında yükselen burcumuz bizi güneş burcumuzdan daha çok yansıtacaktır. Oldukça hassas ve kırılgan karakterler olduğu bilinen yengeç burçlarının bilinmeyen diğer özelliklerine de ışık tutacağız. Bir yengeç burcuysanız hangi özelliklerinizin burcunuzun getirisi olduğunu biliyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ay gezegeninin yönettiği yengeç burçlarının elbette duygusal olmama gibi bir ihtimali yok. Onlar dolunay, ay tutulması gibi tüm ay hareketlerinden bizzat etkilenen insanlardır. Bu nedenle sık sık duygusal gelgit yaşayabilirler. Aynı zamanda ay gezegeni mitolojik olarak hayat devinimini temsil eder. Bu hayat devinimi üç kadın tanrıçanın yer aldığı bir tanrıça sistemidir ve bu tanrıçalar o sistemin temsilen öncüleridir. Bu da demek oluyor ki yengeç burçları için aile, aile olma ve sevgi bağları çok önemlidir. Adeta bu özelliklerle kutsanmışlardır. Dişi özelliktedirler. Onlar nahif ve hoş yapıları ile aşk ve dostluk ilişkilerinde mutluluğu ararlar. Para çoğu zaman geri plandadır. Onlar evcimen insanlardır. Evde olduklarında güvende ve daha rahat hissederler. Aynı zamanda bulundukları yeri güzelleştirme ve huzuru sağlama gibi bir başarıları da vardır. İyi bir dinleyicidirler. Anaç yapıları nedeniyle sevdikleri insanlara karşı korumacı olabilirler. Onları bakışlarından tanıyabilirsiniz. Çoğu zaman göz kapakları düşük ya da buğulu bakışlara sahiptirler. Çoğunlukla soluk benizli ve kumral olabilirler. Yengeç kadınları tartışmasız çok güzeldirler. Ay gezegenini simgeleyen güzel yüzleri vardır. İyi günlerinde neşeli, iyi kalpli, yardımsever, düşünceli ve anlayışlıdırlar. Fakat herhangi belirgin bir neden olmadan somurtkan ve alıngan olabilirler. Yengeçler duygusallıkları ve duyarlılıkları ile tanınırlar. Çevresindeki her insandan da aynı hassasiyeti beklerler. İnsan ilişkilerinde bu üst düzey ince düşünceleri nedeniyle de çoğu zaman karşılarındakinden anlayış göremezler. Beklentileri karşılanmadığı için kırılabilirler. Hadi yengeç burçları el kaldırsın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yine bekleriz. Burcunuza göre aşk hayatınızda, evliliğinizde, arkadaşlık ilişkilerinizde, hatta meslek hayatınızda neler olacağını merak ediyorsanız takipte kalın. Çünkü sizler için yepyeni videolar hazırlıyoruz.